Allah Teala inşallah size zikrediyormuş sevabı verir. Allah Teala bizleri inşallah zakirlerden ihsan eylesin. Bizleri bol bol zikredenlerden ihsan eylesin. Allah Teala buyurdu ki kulum beni kendi içinde zikrettiği zaman ben de onu kendi içimde zikrederim. O beni bir topluluk içinde zikrettiği zaman ben de onu daha hayırlı bir topluluk, üst melekler topluluğu içinde zikrederim. O bana doğru bir karış geldiği zaman ben ona doğru bir zira kol uzunluğu gelirim. O bana doğru bir zira geldiği zaman ben ona doğru bir kulaç gelirim. O yürüyerek bana doğru geldiği zaman ben koşarak ona doğru gelirim. Amin. 7 sınıf mümin hiçbir gölgenin bulunmadığı kıyamet gününde Allah-u Teala'nın arşının gölgesine ağırlanırlar. Bu sınıflardan birisi de Allah-u Teala'yı halvete zikredip ağlayandır. Allah-u Teala buyurdu ki, beni zikretmenin kendisine dua edip istemekten alıkoyduğu kuluma isteyenlere verdiğim şeyin en iyisini veririm. Size en hayırlı, en bereketli, en yüksek ve en altınla gümüş sarf etmekten, düşmanla savaşıp onu öldürmekten veya onun tarafından öldürülmekten daha sevaplı bir amel söyleyeyim mi? Ashabın evet demeleri üzerine bu amel devamlı olarak Allah-u Teala'yı zikretmektir. Bir topluluk Allah-u Teala'yı zikretmek için oturdukları zaman melekler onları kuşatır. Rahmet onları sarar ve Allah-u Teala onları Melai Ala'ya kadar kendi yanındaki meleklere anlatır. Bir topluluk bir mecliste Allah-u Teala'yı zikrettikten sonra dağılmak istediği zaman gökten bir münadi çağıran bir melek onlara şöyle seslenir. Bağışlanmış olarak dağılın. Amin. Davud Aleyhisselam şöyle demiştir. Allah'ım seni zikredenlerin meclisinden geçip gafillerin meclisine gittiğimi görürsen oraya varmadan önce bacaklarımı kır ve beni yolda bırak. Bunu yaparsan bana ihsanda bulunmuş olursun. Ebu Hureyre radıyallahu anh şunu söylemiştir. Yerdeki zikir meclisleri gök ehline gökteki yıldızlar gibi yüksek ve nurlu görünür. Muaz ibn Cebel radıyallahu anh şöyle demiştir. Cennet ehli hiçbir şey için değil fakat Allah-u Teala'yı zikretmeden geçirdikleri zamanlar için esef duyup hasret çekerler. Şöyle denilmiştir. Ölenler susamış olarak can verirler. Allah-u Teala'yı zikretmiş olanlar ise bu susuzluğu duymazlar. Süfyan İbni Üyeyne şöyle demiştir. Bir topluluk Allah-u Teala'yı zikretmek için toplandıkları zaman şeytan telaşa düşüp bir yerden yardım diler gibi sağa sola koşuşturur.
Ebu Hureyre radıyallahu anh pazar yerinde alışveriş yaparak gaflete batmış olan bir topluluğa Allah Resulü'nün büyük mirası mescitte paylaşırken siz burada küçük hesaplarla oyalanıyorsunuz dedi. Onlardan bazıları mescide gidip baktılar. Orada sadece Allah-u Teala'nın zikredilip Kur'an okunduğunu gördüler. Bunu Ebu Hureyre'ye söylediler. Ebu Hureyre, beğenmediniz mi? Allah Resulü'nün mirası gördüğünüz gibi Allah-u Teala'yı zikretmek ve Kur'an okumaktır dedi. Allah-u Teala bizleri zikirden ayırmasın, kendisini zikretmekten ayırmasın. Allah-u Teala kendisini unutmak nasip eylemesin, unutanlardan eylemesin. Her daim, her saniye, her dakika, her saat, her gün, her hafta, her ay, her yıl İnşallah Allah-u Teala hatırlamak nasip eylesin. Allah-u Teala'yı zikretmek nasip eylesin. Allah Resulü'nün büyük mirası mescitte paylaşırken siz burada küçük hesaplarla oyalanıyorsunuz dedi. Onlardan bazıları mescide gidip baktılar. Orada sadece Allah Teala'nın zikredilip Kur'an okunduğunu gördüler. Bunu Ebu Hureyre şöyle söyledi. Beğenmediniz mi Allah Resulü'nün mirası? Gördüğünüz gibi Allah-u Teala'yı zikretmek ve Kur'an okumaktır. İnşallah Allah-u Teala bizlere Peygamber Efendimiz gibi bir miras bırakmak nasip eylesin. İnşallah bol bol zikir bırakmak nasip eylesin. Bol bol Kur'an-ı Kerim okumak nasip eylesin. Bol bol Kur'an-ı Kerim'i inşallah bırakmak nasip eylesin. İnşallah bu dünyada Allah-u Teala kendi zikrini, en büyük zikri olan Kur'an-ı Kerim'i, La ilahe illallah'ı, inşallah kendi esmalarını, onu övmeyi, Peygamber Efendimiz'i, peygamberlerimizi, sahabelerimizi, ehli beyti, Allah'ın bütün veli kullarını, Şeyh Abdülkadir Geylani Hazretlerini, Üveys Karani Hazretlerini inşallah övmeyi bıraktırmasın. Onlara selam göndermeyi bıraktırmasın. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuştur. Allah-u Teala'nın yerde dolaşan gezgin melekleri vardır. Bunlar Allah-u Teala'yı zikreden bir topluluk gördükleri zaman